Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 7 Ekim 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. 5. koşu, çim pistte start aldığı son yarışlarında mesafe ayrımı yapmadan başarılı koşan 7 numaralı Cancazım'ın bir adım öne çıktığı koşuda Bursa çiminde start aldığı yarışları başarılı 9 numaralı Kadife Kale ile pek istikrarlı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 10 numaralı Anemon Çiçeği de kazanma şansı az olmayan safkanlar. 6. koşu, çim pistte start aldığı yarışlarında sergilediği performansı 2 numaralı Rüzgar Soyu koşunun favorisi yapıyor. Tatminkar çim pist performansı ile 3 numaralı Çerdin ve uzun aradan sonra çim pistte 2 yarış gören 11 numaralı İsfahan favoriye rakip olmaya çalışacaklardır. 7. koşu, çim pistte start aldığı iki yarışında grup için yeterli görünen performanslar gerçekleştiren 2 numaralı Bahanka'nın tecrübeli jokeyi ile meydana veda etmesini bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, bir süre ara vermiş olsa da yeterli hazırlıklara sahip görünen 2 numaralı Kaze Nikatsu ile kısa mesafe kum pist performansı başarılı 5 numaralı Sabotaj arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 9. koşu, pek de istikrarlı olmayan 3 yaşlı İngiliz taylarının çim pistte mücadele edecekleri koşuda rakiplerine oranla daha derli toplu görünen performanslara sahip olan 1 numaralı Bakır Alper, 2 numaralı Hannibal Lecter ve 4 numaralı Rockhampton'ı birlikte değerlendirmekte fayda var. 10. koşu, aynı pist ve mesafede start aldığı son yarışında 3. olurken iyi bir performans gerçekleştiren 5 numaralı Berkay Tay ilk şansı verdiğim safkan. Aynı mesafede start aldığı son yarışında ikinci olurken hırpalanmış olmasına rağmen süratli kısrak 6 numaralı Cosmic Girl ile kısa mesafelerde başarılı koşabilen 8 numaralı Bold Razor diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 7, 9, 10. 2. ayak 2, 3, 11. 3. ayak 2. 4. ayak 2, 5. 5. ayak 1, 2, 4. 6. ayak 5, 6, 8 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.